Hepinize yeni P U B G videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden hızlı bir şekilde challenge'lara devam ediyoruz efendim. Ve bugünkü challenge menümüzde ise hiçbir eve girmeden win almaya çalışacağız. Evet, doğru duydunuz. Yani bugün evlere girmek yasak. Kulübeler değil tabii ki de. Kulübelere girebiliriz ama evlere girmek yasak abi. Şu gördüğünüz bütün evlere girmek yasak. Çatısı olan her yer ev sayılır, kulübe hariç. O zaman tahta kulübeye girerim ben de, bak hemen bahane nasıl. Neyse. Olayımız bugün hiçbir eve girmiyoruz abi. E, eve giremediğimiz için de bizim loot yapacak bir yer lazım. Bu konuda da en güzel Georgopol yardımcı olur diye düşünüyorum. Çünkü orada konteynerlar var abi. Bugün sizinle birlikte hiçbir eve girmeden win almaya çalışacağız. Sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Eğer ilk defa izliyorsanız da kanalımıza abone olup bildirimleri açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Başka istediğiniz challenge'lar varsa bunları da kesinlikle yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben de elimden geldiğince bu challenge'ları sizlere bir sonraki videolarda yapmaya çalışacağım. Hızlı bir şekilde Georgopol'a doğru gidiyorum çünkü başka yapacak bir yer yok yani abi. Nova'ya gidebilirim. De kim gidecek? Üşendim ama alanı da biraz oraya vermiş ha, şaka maka. Georgopol nere? Alan nere? Neyse. Şimdi evde diyelim adam vuracağız, ya bombayla vuracağız ya da girmeyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Alan evde biterse rakibi patlatmak zorundayız. Yani bu maç birazcık böyle değişik bir maç. Hani nasıl anlatayım? Eğer alanı açık araziye verirse kolay ama evlere verirse çok zor. Rakibi evin içinde göreceksin ama o eve giremeyeceksin. Bu arada hangarlara da girmeyeceğim, onu da söyleyeyim sizlere. Yani konteynerlardan bakalım loot yapacağız. Hangarın da çatısı var. Kulübe dahil değil oğlum. Bak kulübe, oradan kulübenin de çatısı var diyenler oluyor, ben inanıyorum. Hissediyorum şu an. Hayır, öyle değil. Otomatik toplama açık mı? Aç kardeşim. Her challenge'da kapattığım için artık şu bombaları alayım. Bombalar acayip bir şekilde lazım olacak bu arada bana. Çünkü sebebini biliyorsunuz abi. Evdeki adamı en kolay vurmanın yolu bombayla patlatmaktır. Başka da bir yol aklıma gelmiyor benim açıkçası. Şuradan şunu alayım. Başka başka başka. Bunu aldım. Şu yeleği de alsak. Orada yelek kask var da. Bunu alak. Beşli pompalı var. Abi eve girmemek çok sıkıntı olacak da. Hadi hayırlısı. Mesut komiser verdi. Lan geçen challenge'da beş saat aradım ben bu silahı. Şimdi hemen veriyor ya. altı x almayacağım bu arada. Ben niyeyse üçü daha çok sevmeye başladım lan bu aralar. Ya üçü sevmekten kastım şu. altıyı üçe çekmektense üç alıp kullanmayı daha çok seviyorum bu aralar. Sebebini bilmiyorum. Ay senin çifte pompalına artık bir silah mı versen? Bu ne, lazer? Ver. Yenur. Hızlı bir şekilde lootlayıp alana gidelim çünkü alan dışında pek kalmak istemiyorum. sekiz x ne alaka? Lan bir M yirmi dört falan mı oynasak ki? Kar, M yirmi dört, drop silah, A V M falan. Olabilir. Hay pompalına. Oğlum bu ne lan böyle? Full pompalı veriyor la.
Artık bir silah vereceksin mi? Bak pompalı da pompalı. Pompalı da pompalı. Pompalıya uzatılmış verdi. Aynen. Başka abi? Hala yok. Şaka gibi. İki tane konteyner lootladım. Bir tane otomatik silah yok abi. Harbi bir tane yok. Bu ne? Tabanca. La silah versene. Ben şu uzatmadım mı az önce? Heh. Bir tane otomatik silah. Mini verdi. Tamam alayım. A K M'yi mi alsam? Mermisini alacağım. Şimdi beş elli altıda bir silah buluruz ya. O kadar da değil herhalde. Vermezsen gider parayla alırım diyecekken evet. Marketlerin birçoğu evin içinde. Hmm. Hallederik. Bakarız bir çaresine. Shooting'deki açık market abi. <laughs> Ona gideriz. Orası evde değil. Abi artık bir silah vereceksin mi? Yani A K M tamam silahta da. Scar, M dört, A U G, Abakan değil de yani. Hani Scar, M dört, A U G. Bunlardan birini ver işte. Ay gene pompalına. Sola bir tane araç geldi bu arada. Lan gene benim arabama mı bindi o? Ben mi yanlış duydum? Umarım değildir. Haritadan benim araba işareti kayboldu çünkü. Bu aralar benim arabalara binenler başladı abi. Ben onu anlamadım. Vallahi benim arabanın sesi. La arabamı salsana. Gene biri arabama binmiş ya. Bir de bunlar türedi. Bunlar ne? Yeni nesil bot mu? Çüş. Vallahi ben artık yani botlara ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Arabamı çalan botlar bile başladı piyasaya. Neyse dur bunun lootuna bakayım. Belki işime yarar bir şey var. Abi bot nasıl arabamı çalabiliyor? Yani lan bunların zekası bu kadar gelişti mi ya? Hayır bir de şeye bak. Mesela öldürmüyorlar. Böyle seni yarım canlı bırakıyorlar. Onu fark ettiniz mi? Çok değişikler abi. Harbi diyorum çok değişikler. Yani bunu hangi kafayla düşünürler? Ya mesela bana kalırsa, tamam bak bana kalırsa ciddi söylüyorum. Maçları lan bir dakika geç bulsun da sağlam adam olsun ya. Harbi diyorum ver şu M dördü. Ya zaten geç buluyor şu an normalde. üç dakikada bulacağını dört dakikada bulsun da sağlam adamlarla fight atalım. Ya mesela süpürgeli adam. Bunun siz gerçek olduğuna inanmıyorsunuz. Bak şimdiden söyleyeyim ben, bot bu. Bak.
Şimdi süpürgede iner aşağı. Rastgele canıma vurur. Canımı bir bırakır. Yani abi ben bunlarla niye fight atıyorum? Ben anlamıyorum. Yani rankımın ne olduğu önemli değil abi. Bak benim hesap şu an eşi de otoritenin üstünde. Fatih'e en son yedi yüz puan mı ne kaldı? Tam bak. Orada da bot maçı geliyor. Lan Fatih'e yedi yüz puan kalmış. Abi biz nerede oynayacağız ya? Hangi ranka çıksam bot atıyor. Ya şimdi eşli rankta yüksek rankta da challenge'ları bilerek çekmiyorum. Neden? Lan zaten az giriyorum ranka. Eksi yemeyek diye girmiyorum. Yoksa eşli de girer çekerim. Challenge yapıyoruz abi. Challenge dediğim bir ve bir yapılır. Challenge'ın konusuna uyulur. Yapılır. Ama yok, sadece bot vuruyorum ben. Ben anlamıyorum bu işi abi. Maç sonunda üç dört tane gerçek adam kalıyor. Onlar da rastgele yanlışlıkla vurursa vuruyor. yedi altmış ikileri atalım bu arada. Çantayı çok gereksiz dolduruyor abi. Ben anlamıyorum abi valla. Yani bu konuda sizin düşünceleriniz ne? Yorumlara yazar mısınız bu bot olayları hakkında? Gerçekten artık çok fazla bot yok mu? Ya mesela ben sıralama kassam tekrardan zevk alacağımı sanmıyorum. Ki Fatih olunca tabii gerçek adam atar ama ya bu sefer de abi puan versin diye son alana kalmamız gerekiyor. Yani şimdi bak nasıl bir şey olacak biliyor musunuz? Bana hem fight olacak, hem kill olacak, hem win olacak. Bana böyle bir şey lazım. Diyeceksiniz Ferdi o nasıl olacak? Abi bak, düşük rankta gerçek adam olsa insanlar çok rahat bir şekilde rush atarak hem killini alır hem rankını kasar, tamam mı? Ben Fatih olduktan sonra bana örnek veriyorum, beşinci oluyorum, eksi bir veriyor abi. Bak, örnek verdim şu an, hani yok Ferdi işte artı veriyor, şöyleydi böyleydi demeyin diye söylüyorum. Kanka jiroskop bitti, öleceksin mi? Bak şimdi bir de bu rastgele vurur bana. Bak. Bak bot bu. Vallahi bot. Yakında bunları gerçek adam yerine koyup videoları o şekilde çekeceğim. Hiç takmayacağım. Bot demeyeceğim yani böyle. Hepsine gerçek diyeceğim, anladın mı? Yani bak şunu söyleyeyim. Oyunu ilk defa oynayanlar varsa bunların gerçek olduğuna inanabilir abi. Ama ben inanmıyorum. Yani bunlar bot oğlum, belli yani. Kafaya bir üç kas çekelim abi. Loot'um zaten güzel. Marketi de yani dediğim gibi Shooting Range'den çekeriz. Başka da böyle market yok. Market var da açıkta yok. Hızlı bir şekilde şuradaki markete geldim. Buradan bir tane kafaya kas çekeceğim abi. Bir de dans edelim. Boostları alabilir miyim bilmiyorum da. beş liraya da bir tane daha uzatılmış mı çeksek, ne yapsak? Şöyle. Ver bakayım kardeşim. Yok bundan değil lan, şundan. Heh. Sonra yanlış uzatılmış alacağız. Güzel. Hatta bununla bunun yerini değiştirelim. M dörtte bence hızlı uzatılmış daha çok iş yapar. Hadi alana gidelim. Şaka maka hesap şu an nasıl olacak ha teklide? Bak eskiden Taş Ligi'nde puan almak zordu. Abi millet derdi ya puan vermiyor. Abi maçlar puan vermiyor. Lan şimdi bot vuruyoruz. Nerede adalet? Aslında bir şey diyeceğim. Ben niye şu an drop loot'una gitmiyorum lan? Drop loot'u yasak değil.
Mantıklı. Hadi gidelim. Şimdi şey diyenler olabilir. Ferdi niye buggy aldın? Öbür arabayı niye bıraktın? Onun yakıtı zaten azdı. Buggy'nin yakıt full abi. Buggy ile rahat rahat gezeriz. Ya buggy çok güzel. Ben buggy'den niye soğudum? Eskiden maçlar sağlam olduğunda hani böyle taş liginde falan sağlam oldu. Lan benim hep arka lastiğimi patlatıyorlardı biliyor musunuz? Bak şu buggy'nin arka lastiğini hep patlatıyorlardı. En son dedim ki ya ben artık binmeyeceğim. Ha gene biniyorum, yalan yok ama lan bu arabaya binince millet bana değil de arka lastiğime hedef alıyor direkt. Ya kardeşim bana hedef alsana. Bari giderken öleyim de zoruma gitmesin. Lastik patlayıp ölünce zoruma gidiyor. Yalan yok. Harbi diyorum. Şimdi alanı bu şekilde vermiş. Bir tane drop falan varsa gözümüze kestirip alalım. Evlere giremiyorum yani, zaten onu söyledim. O yüzden açık arazi gezeceğiz abi maç sonuna kadar. Full gezeceğiz. Kulübelere girebiliyorum. O da ev olmadığı için ya. Kulübe bak, kulübe ayrı, ev ayrı. Bak burası da ev mesela. Bak kulübe. Bak aradaki farkı anladın mı? Kulübe. Kulübe. Ev nedir? Camı kapısı olan yerdir. Kulübe ne? Kapısı olan yer. Ya da bak tahta kulübe. Ama tahtasını eksiltmişler. Neyse. Çok gereksiz boş muhabbet çevirdim abi. Mantarlara girsem mi? Yok ya, mantarın camı var, o bozar. Kapısı camı olan yer dedik ki ev. Olmaz. O da mantardan ev abi. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben ne yapsam ne etsem ne örsem derken sonunda bir ses duydum. Bak mesela bu gerçek. Ama yani öyle gerçek. Sinek. Birazcık daha zorlasak ben buna şirek derdim bu arada. Aha süpürgeli giden bir bot. Öleceksin mi? Önümde ses var. Sanırım taşın orada. İki bot arası fight. P doksanın mermiyi harcamaya kıyamadım. Ya mesela arabaya niye sıkıyor? Baksana bot kendi arabasına sıkıyor. O değil de rezon var oğlum, eve giremiyorum. Kaç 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 kaç. Arabamın da canı az. Kaç abi kaç. Vallahi eve mi giremiyoruz? Sıkıntı. Bu kulübeye girsem patlarız lan. Ha bot var bir tane önümde gördüm. Canım benim ne yapayım? Tamam bunu da aldık. Arkada ses var da. Da. Oğlum bunlar arabamı patlatmasın lan benim. <laughs> Ben bu arabayla niye geziyorum? Ha bak. Hem oğlum rezon var orada ya. Dur şu yoldakini alacağım ben.
Yoldaki. Yoldaki. Abi alamadım. Kafama rezon düşecek, gebereceğim şimdi. Gel buraya. Ben gidiyorum. Canım yok. Yakıtım yok. Bir şeyim yok. Patlayacağım. Şu arabaya alalım. Hop. Eda diye biri var. Eda, evin dışına çıkar mısın canım? Lütfen. Aslında çatısına uçabilirim. Eda. Çatına uçayım mı? Uçamadım. O nasıl çıktı lan? Yok, çıkmadı içeride. Ya hay senin çıkacağın yere molotof atıyor. Eda ne yapıyorsun Eda? Eda bot çıkmazsın değil mi? Eda bot çıkarsan hayallerimi kırarsın. Ya da yıkarsın. İkisi aynı şey. Sanırım şurada. Eda görüşürük. Lan oğlum ayağım kaydı. Hayır hayır hayır. Oğlum burası ne kadar değişik yer ya. Zıplayınca ayağın kayıyor. Bir dışarı giriyor, bir içeri. Eda ne yapıyorsun? Sanki öldün. Oğlum burası da çok tehlikeliymiş ya. Bir anda aşağı bir kaysam challenge bozulacak. Ben buradan insem mi? Yok, inmeyeceğim. Şöyle yatıp bekleyeceğim. Ben bir yılanım. Ben tıs yaparım. Keşke alanı bana versen. Şimdi alanın gelmesine <laughs> yirmi saniye vardı oğlum. Maçta adam bitti lan. Neyse dur, Eda'nın arabaya çökek. Eda arabana çöktüm. Kendin öldün ama senin arabanı kullanarak win alacağım. Bak rengini bile değiştirmeyeceğim. Şimdi inşallah bu geri kalan iki kişi gerçek adamdır da bir fight atarız. Nerede bilmiyorum. Bu buggy de bir değişikmiş lan. Ben bunu hatırlıyorum ama almadım. Ölüm mesajıydı hatta bu da. Ya bendeki yeşil bence güzel ya. Ya bir de ben her gelen şeyi alan birisi değilim.
Çünkü abi hangisini kullanacağım? Ben mesela silahlar bile mesela ben şey yaptım. Hepsinden bir tane. Bir tek M dörtte üç tane var. Hatta dört de olabilir. Bir tane fazladan da var da. M dördünün üçünü fullleme sebebim benim kill sayacıydı abi. Yani ben gidip elli tane de M dört alsam ellisini de kullanamayacağım. O değil de bir tane süpürge sesi vardı. Ya da araba mıydı bilmiyorum. Ama araba değildi bence. Bir şey diyeceğim. Kulübeye yatmış olma ihtimaline ne diyorsunuz? Yok, ses yok. Bir de kulübenin önünde pompalı vardı abi. İki tane buraya drop atmış. Birisi önümde, biri de arkamda süpürgeyle geziyor. İkisini aynı anda duydum. Nurlan P doksanı varmış. Diğeri de arkamda süpürgesini duydum abi. Aha burada. Evet. Bot mu gerçek mi sizce? Bitti. on beş leş win. Evet, gerçekten çok zor bir challenge'tı bu arada. Hiçbir eve girmedim <laughs> gördüğünüz gibi.
We're the best.
Sadece evlerin dışında takılarak win aldık bu maç. Sence on beş leş win'e taç üç ligindeyim sanırım diye düşünüyorum. Kaç puan verir tahminini alayım. Ben diyorum ki bu maça bir kırk dört puan verir. Bakalım kaç puan verecek? Artı kırk iki verdi abi. Bereket versin. Rankın bak taç üç yani. Taç üç dedin mi oğlum? Eskiden akan sular dururdu ya. Eskiden şey bot maçı nerede gelirdi biliyor musun? Bronzda gümüş. Altında bile böyle adam görürdün. Şimdi adam yok. Neyse bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.